Habertürk Genel Yayın Yönetmeni ile birlikte 4 kişi uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınarak tutuklanmıştı. Savcılığın tutuklanma gerekçesi iddiaları ise herkesi şoke etmişti. Gazeteci Cem Küçük, TGRT Haber'deki programında Mehmet Akif Ersoy'un tutuklandığı uyuşturucu operasyonunun, sosyal medya fenomeni de olan ve ünlülere uyuşturucu temin ettiğini itiraf eden Sercan Yaşar isimli kişinin itirafları sonrasında başladığını açıkladı. Peki Sercan Yaşar kimdir? Magazin dünyasında sık sık ünlü isimlerle birlikte görüntülenen ve büyük markaların lansman organizasyonlarını üstlenen Sercan Yaşar, uyuşturucu madde bulundurma ve satışına ilişkin iddialar üzerine tutuklanarak cezaevine gönderildi. 1993 yılında Ayvalık'ta dünyaya gelen Sercan Yaşar'ın ailesi inşaat, tarım ve zeytincilik alanlarında faaliyet gösteriyor. Eğitim hayatına İzmir Özel Türk Koleji'nde başlayan Yaşar, 12 yaşından beri ailesinden ayrı yaşıyor. Londra'da pazarlama alanında eğitim aldıktan sonra Türkiye'de birçok eğlence mekanında etkinlik ve parti organizasyonları düzenledi. Ayrıca Posta Gazetesi'nde köşe yazarlığı yaptığı bir bölüm bulunuyor. İşte tüm bu bilgiler ışığında, gazeteciler Cem Küçük, İsmail Saymaz ve Rasim Ozan Kütahyalı, başka birçok ünlü ünsüz ismin, Sercan Yaşar'ın ifadeleri doğrultusunda tutuklanabileceğini açıkladılar. Biz de Halka Arz kanalı olarak takip edecek ve tüm gelişmeleri sizlere sunacağız. Lütfen değerli fikirlerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.